Yıl 1960. Kurucumuz Süleyman Sarı'nın elle başladığı leblebi üretimi kısa sürede makineleşti. 30. yılımıza geldiğimizde ürün portföyümüze birçok kuruyemiş çeşidini ekleyerek kuruyemiş üretimi ve paketleme hizmetini de sunmaya başladık. Bu süreçte KFS markasını hayata geçirerek markalaşma yolunda hızla ilerledik. Her geçen gün makine parkurumuza yenilerini ekliyoruz ve size daima kaliteyi sunmayı amaçlıyoruz. Ve hiçbir zaman unutmuyoruz. Leblebi bizim öz malımızdır. Atalarımızdan aldığımız bayrağı geleceğe taşımak için leblebimize sonuna kadar sahip çıkacağız. KFS Kuruyemiş. Doğal lezzet.